Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün CraftRise'da Skywars oynamaya devam ediyoruz. Skywars videomuzda da sizlere tek sizlerle sıralama kasacağız. Umarım bir gün artık ilk beşe girerim. Ee, bir sürü sıralama kasmaya çalıştığım videolar Allah oldu arkadaşlar. Kötü de oynamıyorum bence. Sıralamaya girmeyi hak ediyorum yani bence. Bakalım arkadaşlar, sıralamaya girmeye çalışacağım. Bu sezon olmasa da bir dahaki sezon belli değil çünkü bu sezon işte tatiller, matiller, işte bayram falan derken tam arkamıza geldi. Bedava kill. Bedava kill kasıyoruz. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Aha. Bir tane adam kapışıyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Taktik videomuz var biliyorsunuz. Yapılı yiyemedi bu arada galiba. Hop kesiyoruz. Hop chestplate'ini alalım. Devam ediyoruz arkadaşlar yola. Bakın burada bir adam daha var. Ölmedim. Ne oluyor? Abi anlamadım. Hoppa, sonunda kestik. dört tane yapılım oldu bu arada. Arkadaşlar son adam ev yapıyor tepede. Gördüğünüz gibi. CraftRise'da Skywars oynuyorsun kardeşim. Ne evi yapıyorsun anlamadım yani. <laughs> Ben de atladım gördünüz mü arkadaşlar? Neyse ikinci parta geçelim hemen. Böyle kolayca sıralama kasabiliyorsunuz. Ben gerçekten her maç neredeyse win alıyorum. Neyse hemencik ikinci parta. Arkadaşlar ikinci part ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi kale map'indeyiz. Hop hemencik şuradan lootlarımızı alıp. Şimdi bitti arkadaşlar. Bu oyunda win. Sen benden niye kaçmıyorsun lan? Kaçacaksın oğlum işte böyle. Tam ne olur lan? Kim vardı benim? Arkadaşlar suyumuz yok. Tamam gapple yiyeceğiz. Devam. Şunu da yiyelim abi. Canımız az. dört kişi kalmış zaten arkadaşlar. Aşırı hızlı ve kolay bir şekilde oyun kazanılıyor yani. Böyle direkt yani mesela oyun kazanmak istiyorsanız adam büyü basıyordu lan. Adama öyle bir girdim ki daldım ki. bir ve bir kaldık gördüğünüz gibi yine. O kadar kolay kolay hızlı hızlı sıralama kasıyoruz. Lan bir git. Buna da atlayacağım abi şimdi. Keseceğim. Bu kadar basit. Hemen son parta geçelim. Arkadaşlar ikinci partıyla karşınızdayım gördüğünüz gibi. Pardon, üçüncü partıyla karşınızdayım. Kafam karıştı. Hemencik şuradan chestlerimizi alıp oyunu kazanmaya doğru gidelim. Sıralama kasıyoruz bildiğiniz üzere şu an. Seri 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 seri. beş kişi kalmış. Ay hemen şurada o adam gördüm. E, onu öldürelim. Tam da chest açıyor. Ama elmas kılıcı var. Oğlum canı gitmiyor lan. Oha. Bu adamı mesela kesemem çünkü zor yani arkadaşlar. Oha. Tahmin etti. Kaçacağım işte böyle. Adam beni kovalayacak illa herhalde. İlla da ben, illa da ben yani. Şuna bak.
Hala beni kovalıyor. Bu da beni kovalıyor. Maşallah. <laughs> Çok güzel kaçtım bu arada, gördünüz mü? üç tane enayi. Artık enayi diyeceğim yani. Sinir ettiler beni. Sen beni kovaladın değil mi? Sabahtan beri beni bırakmadın değil mi sen? Gel buraya gel. Yat aşağı. Çok güzel. Bunu kestik. Şimdi burada değişik. Yok abi ben takım yapmam. Git. Hayır hayır. Git. Ha. Güzel. <laughs> Ama arkadaşlar takım yapmam. E gel V S S V S. Baltayla oynuyor lan bu adam. Niye? Kazandık. Çok değişik bir oyun ya ya- yaşadım. Neyse bir part daha atalım arkadaşlar. Uzun bir video olsun artık, yeter yedi dakika yedi dakika. Hemen son parta geçelim. Arkadaşlar dördüncü part ile karşınızdayım. Bu partta da hemen oyunumuzu kazanıp gitmek istiyorum. Hemencik. Şöyle lootlarımızı alalım. Bir bana alev topu çıkmasın zaten. İyi bari. O hız iksiri miydi? Oh. Bu var ya bu. Hile gibi bir şey. Hız iksiri arkadaşlar. Hile gibi bir şey. Bakın nasıl yol yapıyor görüyor musunuz? Öldü. <laughs> Adam nasıl yol yapıyor dedim. Anında öldü ya. Hemencik şuraya doğru gidelim. Hop. Tak tak tak. Hız iksiri abi hile gibi bir şey. Gerçekten kullanmayı çok öneriyorum. Yani sanki makro açmışsınız, koşuyorsunuz falan filan. Böyle güzel şekilde lootumuzu alırken tamam yapmışım. Bir chestplate çıkmadı ya. Bu ne abi? Tek dört tane şey chest'i açtım. Konuşamadım. Yani bir chestplate çıkmadı. Ben buna dalarım ya. Gel buraya ya. Apple yiyordu. Ama o Gapple'ı yiyemezdi. Oh, Gapple da bana geldi. Allah razı olsun. Kırmızılık beş basmış lan ortaya. Manyak. Oh, yol yumurtası da çıkmış. dört kişi kalmış. Devam edelim bakalım. Almaya. Koşalım abi. Run bir run. Gel buraya gel gel gel. Orada bir şeyler gördüm. Aha buradaymış. Yağız Lol klanı, Kırca Winner klanı. İki klan birbirine giriyor. Bir tek ben klansız. Oh maşallah. Ha okey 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 okey. Makroymuş ondan. Makroymuş arkadaşlar. Bilerek beraber öldürdük. Makro diye.
Hop. Bunu da kestim. Oh be. Diğer ki makroydu sanırım. Çünkü adam vurulmuyordu, yaklaşılmıyordu. Makro mu hile mi bilmiyorum ama hile de olabilir. Çünkü adam valla yaklaşılmıyordu yani. Adama yaklaşılsa tamam. Makrolar çünkü bu kadar değil. Kesebiliyorsun makroları. İyi bir oyuncu tarafı, iyi bir oyuncu kesebiliyor seni ama gerçekten. Oha, üstümde bıçağı. Lan oku yedim ama yemedim. Anlatabiliyor muyum? Oğlum bu beni kesti ya. Üç kalbim kaldı. Abi sana bir iskelet. Lan gitme gitme, okla. Gelmesin. <laughs> Helal. Okla. Ay öldü lan. Lava öldü. Kazandık. Vallahi bu oyunu da kazanmam çok şaşırttı beni. dört oyun birden kazandık arkadaşlar. Ve sağ yazsam puanım çıkmıyor. Neyse. Hoşçakalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. bin aboneye doğru gidiyoruz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Every day, man, you know that I go insane. Yeah, I hit you with a bullet to the brain. Let us stop first, cause we going, you going insane.